Yazın bıraktığım kuru roka dallarından içindeki bütün tohumlar yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Dalları böyle bir buket halinde bırakmıştım. Bakın her yerinden rokalar çıkıyor. Bir yerlerde köklenmeye çalışıyorlar. Roka bitkisi çok derin kökleri olan bir bitki değil. İncecik bir tabaka bile olsa kökünü bağladığı anda büyümeye başlıyor. O yüzden de bakın burada gördüğünüz şekilde köklenip hemen göğe doğru uzamaya başlamışlar. Bir koloni şeklinde küçük küçük filizler vermişler. Burada da elimde filizlenen patatesleri ben mutlaka kesip o filizli bölümlerini toprağın içine gömüyorum. Bakın onlar yeşermeye başlamış. Buraları yaprakla kaplayacak. Bunun ne tür bir faydası oluyor buradaki bitkilere? Yağmur yağdığı zaman yapraklar yağmurun etkisini hafifletiyor. Dolayısıyla toprağımızı koruyor. Bir yandan da tabii patatesleri de yakın <laughs> zamanda alırız.